Ya millet de bana soruyor, şunun önünde çubukla bir şeyler anlatılmayacak mı diye.
Evet, Ukrayna'yı konuşacaktık.
Kim diyor onu?
Vakit kalırsa
Bazı matrak arkadaşlarım söylüyorlar.
İzleyiciler. Yani çubuk, çubuğu kullanmayacak mısınız diye mi soruyor?
Evet, bazı matrak arkadaşlarım söylüyor.
Çok teşekkürler.
evet.
Başımı belaya sokuyorsunuz sonra.
Bizimle kaf bizimle kafa buluyorlar yani.
Kafa buluyorlar biliyorum.
Evet. Hah geldi işte, bak buyurun. Şimdi tamam, kullanıyorum madem öyle.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bizim bir F on altı sorunumuz var. F on altıyı vermiyorlar bize.
F otuz beş, F otuz beş vermedikleri.
Dışişleri Bakan F, F otuz beş. F on altı ile ilgili sorun yok mu peki?
Var.
Var.
Vardı da tabii ondan sonra çok gelişmeler oldu.
Neyse.
Onları konuşacağız.
Yani Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri e, kongreye, karar alıcı olan makama bir tavsiye mektubu yazıyor. Ne diyor o tavsiye mektubunda? Türkiye'ye F on altı satışına A B D çıkarlarıyla uyumludur. Türkiye'ye F on altı satılması ve NATO'nun da uzun vadeli planlarına hizmet edecektir. Türkiye'ye F on altı satın, satılsın, bu karar çıksın. Çünkü bu Amerikan çıkarlarıyla uyumlu ve NATO'nun da uzun vadeli planlarına hizmet edecek deniliyor. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın kongreye gönderdiği tavsiye mektubunda. Mete Yarar'la başlayalım.
Peki. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. O madde
Ha var mı? Bir dakika, bir dakika.
biraz devamı da var. Ne oldu?
Washington'da bir e, bizim şey var, Yavuz var ya. Yavuz Atalay var. Yavuz, ha gördüm. Ya Yavuz, bu
Son gelişme mi?
bu yeni bir gelişme değil mi? Yani bir son dakika gelişmesi gibi. Yani son anda geldi, düştü önümüze.
Çok da mühim bir haber aslında.
Çok mühim bir haber, evet.
Hakikaten mühim.
Evet, Ahmet Hakan, özetleyeyim hızlıca isterseniz. Hatırlayacaksınız, Türkiye F otuz beş projesinden çıkarılmıştı ancak parası geri iade edilmemişti. Türkiye'de çözüm olarak bu paranın karşılığı olarak F on altı talep etmişti A B D'den. Bu talep neticesinde A B D bir cevap vermemişti. Suskunluğunu koruyordu. Hatta genel bir cevap olarak da şunu söylemişti A B D. Bu F on altı satışı normal silah prosedürüne, silah satış prosedürüne, yabancı ülkelere silah satış prosedürüne uygun bir şekilde devam edecek diye genel bir ifade kullanmıştı. Yani tavrını belirtmemişti. Sonrasında dört Şubat'ta A B D'li bir milletvekili üyesi, Frank ismindeki bir milletvekili A B D Biden yönetimine bir mektup yazıyor. Diyor ki Türkiye F on altı satışını uygun bulmuyoruz kongre olarak. Bu e, mektubun altında elliden fazla da milletvekilinin hem Cumhuriyetçi Parti'den hem Demokrat Parti'den milletvekilinin imzası var. E, A B D'de milletvekili bu mektubu A B D Biden yönetimine sunuyor. Biden yönetimi bu mektuba cevap vermiyor.
Sonrasında Erdoğan'la Biden arasındaki telefon görüşmesi gerçekleşiyor Mart'ta. Bu mektup dört Şubat'ta, Erdoğan'la Biden arasındaki telefon görüşmesi Mart ayında gerçekleşiyor. Hatırlayacaksınız, konuşmanın sonunda da Erdoğan Biden'a diyor ki Rusya-Ukrayna meselesini konuştuktan sonra Biden, Erdoğan Biden'a diyor ki biz F on altı istiyoruz. Bu paranın karşılığı olarak A B D'deki alacağımız olarak bu konuyla ilgilenin. En kısa sürede sonuca varmasını sağlayın diyor. Biden da bu işin kongrede olduğunu ifade ediyor ve on yedi Mart'ta A B D Dışişleri Bakanlığı bu mektuba cevap veriyor Ahmet Hakan. Yani ortada bir şey yokken durduk yere bir tavsiye mektubu yazılmıyor. Bu mektuba cevap vermeye karar veriyor A B D Dışişleri Bakanlığı ve A B D Dışişleri Bakanlığı'ndaki bir diplomat bir
Kimin mektubuna? Bir dakika. A, A,
Senatör.
Meclisteki üyelerin
ha, meclisteki üyelerin o şeylerine, olumsuz görüşlerine diyor ki biz size katılmıyoruz.
evet, olumsuz, olumlu.
Ee, biz diyorlar F on altının satışında bir sakınca görmüyoruz diyorlar.
diyor ki evet, bu milletvekillerinin satmayın F on altı e, mektubuna karşı kendi görüşlerini ifade eden bir mektup yazıyorlar cevaben. Bu mektupta da sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi deniliyor ki Türkiye F on altı satışının bir e, A B D ulusal güvenlik güvenliğiyle çatışmadığı, A B D'nin çıkarlarıyla ortak e, örtüştüğü, hatta NATO ile uzun vadede NATO'ya da destek olacağı, iyi NATO için de iyi olacağı anlamına gelen bir e, bu ifadelerin kullandığı bir mektup yazılıyor cevaben.
Peki Yavuz, bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Mektupta
Yani şimdi Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Kongreye yazdığı bu mektup Biden yönetiminin mektubu bir anlamda değil mi? Bir öyle görülmesi lazım. Yani Erdoğan'ın Biden'dan talep ettiği şey gerçekleşmiş oluyor. Yani Biden Kongreye bir mesaj vermiş oluyor. Böyle mi algılamalıyız?
evet, Biden'ın görüşlerini, Biden yönetiminin görüşlerini ifade eden bir mektup. Biden yönetimi diyor ki bizim için sorun yok, biz F on altıları Türkiye'ye satabiliriz. Çünkü Türkiye F on altı satışı tek bir ayakta gerçekleşmiyor. İki, üç tane ayağı var bunun en önemli. Bunların ikisi Senato ve A B D Kongresi ve e, Türkiye'ye bu satışın gerçekleşmesinin karşısında Senato ve Kongre duruyor. Biden da Kongredeki bu direnci kırmak için e, bir nevi e, diplomatik bir ricada bulunmuş da diyebiliriz.
Peki Yavuz, kırar mı, direnci kırar mı Biden'ın bu yaklaşımı ya da Amerikan Dışişleri'nin bu mektubu Kongredeki, Senato'daki direnci kırar mı?
Ve A, kırma yönünde önemli bir adım. Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerinin düzelmesi, e, düzeldiği süreçte diyelim. Bu ikisini de birleştirirsek ciddi bir direnç kırıklığı gösterecek A B D Kongresi. Ancak tek başına bir adımdı bu. Ancak bu iki şey, hem Türkiye'nin İsrail'le olan ilişkilerin e, ileriye yönelik pozitif mesajlar taşıyor olması, hem de Biden yönetiminin böyle bir perspektifi e, sunmuş olması A B D Dışişleri Bakanlığı eliyle, evet, direnci kırılması noktasında ciddi büyük bir adım.
Peki Yavuz, şimdi Türkiye F otuz beş için Amerika'ya para verdi. Amerika'da F otuz beşleri vermedi. Türkiye buna karşılık dedi ki madem öyle siz bana yeni nesil F on altı ver, verin dedi. Bütün bunlar bunun üzerinden gelişiyor değil mi? Hani Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye F on altı satılsın denmesi, parası ödenmiş F on altılar alınmış olacak yani Türkiye tarafından.
Evet, en başta söylediğim gibi Türkiye'nin Amerika'dan alacağı var F otuz beşlerle ilgili. Bu paranın nakdi olarak verilmesi hem süreci uzatıyordu hem de e, sürece karşı zorluk çıkarıyorlardı. Madem öyle bize F on altı satın. Çünkü daha önce sattınız, bunu tekrar satın ve parayı bu şekilde bize ödemiş olun demişti. Bu söylemin üzerine e, A B D Kongresi hayır F on altı satmayı uygun görmüyoruz. Bu e, bunu Türkiye satmasını istemiyoruz kongre olarak demişti. A B D sessiz kalmıştı. Erdoğan'la e, Biden bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. İşte bugün olunan, bugün ortaya çıkan ama aslında on yedi Mart tarihli olan bu mektupta Erdoğan'la Biden görüşmesi on Mart'ta, bu mektup on yedi Mart tarihli bir mektup. E, bu mektupta da diyor ki A B D Dışişleri Bakanlığı Biden yönetiminin e, görüşlerini aktaran bir mektup. Diyor ki biz bir sorun görmüyoruz. E, top sizde demeye getiriyor. Bizim açımızdan bir sorun yok.
Peki Yavuz, on yedi Mart'ta diyorsun yazılmış. Biz bugün öğreniyoruz bunu. altı Nisan bugün. Yani bu o zaman bu olay Erdoğan'ın telefon görüşmesinden bir hafta sonra oluyor bu. Kamuoyuna bugün yansıyor öyle mi?
Başka bir sebebi daha var ama.
Doğrudur. Doğrudur.
Ne sebebi var?
Kamuoyu.
Ee, ben tam e, Yavuz'a Yavuz'a onu soracağım.
Ya, Yavuz bir dakika.
Ee, bugün daha doğrusu birkaç günden beri konuşuyordu ama bugün de çok gündeme düştü. Muhtemelen Amerika'da da konuşuyordur. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye ile e, A B D'nin sorunlarını çözdüğü ve yeni bir stratejik işbirliğine doğru gittiğiyle ilgili bir açıklama yaptı. Bununla bunu tam bunun servis edilmesiyle aynı paralellikte görebilir miyiz e, denk gelmesinin? Hem de biraz onu sormuş olayım. Neyi çözdük ve nasıl bir stratejik işbirliğine gidiyoruz?
Yani Türkiye ile A B D ilişkilerinin çözülmesi e, çok kapsamlı bir durum ve çok kapsamlı bir kavram. Böyle bir şey söz konusu olamıyor sadece Biden yönetimiyle. Bunun dediğim gibi kongre ve e, senato ayağı var.
Yok, ben başka bir şey soruyorum Yavuz.
Yani sorun
E, ben başka bir şey soruyorum. Bugün bir açıklama yapıldı ya, e, stratejik işbirliği gibi bir tabir kullanıldı e, ve o döneme geçtik diye bir tabir kullandı. Onu takip edebildin mi?
müsteşar yardımcısının Türkiye ile olan ilişkilerine ve görüşmesine dair bir açıklamasıydı o. A B D Dışişleri Bakanlığı yetkilisinin.
Hı hı.
Bu uzun süredir konuşuluyordu zaten. Son zamanlarda iki tane üst düzey A B D Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Türkiye ile sıcak ilişki içerisine girmiş, Türkiye'yi ziyaret etmiş, görüşmeler gerçekleştirmiş. Bu stratejik ilişkiden kasıt bir, bir yönüyle ticari bir ilişki, öbür yönüyle de yeni bir sayfa açılmasına yönelik bu ticaret, e, ticaret bahanesiyle diyelim. Yani sonuç itibariyle A B D ile Türkiye ilişkileri bir anda dönme şansı yok. Uzun süredir yapılan net açıklamalar var. Bunlara bir kılıf bulunmaya çalışıyor diye de yorumlayabiliriz. Ticarette bunun en kapsamlı ve A B D kamuoyunu ikna edici en güzel kılıfı. Yani Türkiye ile ticari ilişkiler çerçevesinde yeni bir sayfa açıyoruz, yeni bir ilişki kuruyoruz. Sizin bahsetmiş olduğunuz yeni stratejik kavram, yeni stratejik ilişki buna dayanıyor aslında.
Tamam.
A B D Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklama.
Okey.
Biz bugün onu biz biz bugün o konudaki A B D Yavuz'un söylediği müsteşar yardımcısının Hürriyet'e verdiği özel röportaj vardı.
Bunun bugün servis edilmesinin
Orada belirtiyor.
Hı hı.
Ee, orada da belirtiyor yani bunları.
Ya işte onu söylüyorum. Yani bu tek başına F on altının e, satışıyla ilgili yazıyı tek başına almayalım diyorum.
Ticari olarak. Ha tabii olabilir.
Bir paket olarak değişim olarak algılayın diye söylüyorum.
Yani Yavuz o
Yoksa parasını ödedik, parasını ödeyince F on altıyı da verin dediler gibi düşünmeyin.
yani şöyle
O yüzden düşünmeyin diye söylüyorum.
şöyle söyleyeyim, Biden yönetimi stratejik olarak, Biden yönetiminin kendisi stratejik olarak Türkiye'ye karşı farklı bir strateji uygulamaya başladı.
tabii tabii bir kapsam içinde.
Dışişleri Bakanlığı'nın bahsettiğimiz açıklaması, F on altı ile ilgili verilen, cevaben verilen tavsiye mektubu, evet bunların bir göstergesi. Sizin söylediğinize bu anlamda katılıyorum. Ama Türkiye ile A B D ilişkileri dediğimiz zaman Biden bunun üçte birini kapsıyor.
Tabii canım. Tabii.
Yani Biden yönetimi o anlamda değil.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Ama Biden yönetiminde bir strateji değişikliği olduğunu görebiliyoruz.
Yani peki Yavuz, ben hala şu sorunun cevabının peşindeyim. Biden yönetimi Türkiye'ye F on altı satılması konusunda e, Kongreyi, Senato'yu ikna edebilir mi? Yani yok hani ne, ne kadar ikna edebilir?
Yani tekrar söylüyorum, Biden'ın tek başına bu mektupla bir iknası söz konusu olamaz. Biden'ın tek tek bütün herkesi arayıp tavsiyede bulunup bütün herkesi bu bizim için çok önemli, biz bu uçağı satmalıyız. Şimdi bu e, mektubun motivasyonunun ne olduğu da önemli. Bu Erdoğan'ın talebi üzerine yazılmış bir cevaben mektup mu? Yoksa Rusya'ya ilişkin karşı, Rusya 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 Ukrayna savaşına ilişkin e, Türkiye'nin de içinde olduğu başka bir A B D'nin kurguladığı bir strateji mi? Motivasyonunun ne olduğu da önemli. Eğer motivasyon,
Ha, ya bir de şu da önemli Yavuz, motivasyonun gücü de önemli. Ne kadar güçlü bir motivasyon bu? Hani
yani bu mektubu yazdıklarına göre her ne motivasyonları varsa bunun çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim.
e, eğer çok güçlüyse, eğer çok güçlüyse Biden tek tek senatörleri arayıp bu bizim için önemli demez mi?
Biden eğer Diyebilir, ancak bunun bir nabız yoklama olduğunu da düşünebiliriz. Yani bu sadece işi sonuca vardıralım şeklindeki bir tavsiye mektubu olmayabilir.
Ben de bir şey sorayım.
Acaba ben kongrenin nabzını da yoklayayım olabilir. Onun neticesinde Biden ikinci bir hamleyi, ikinci bir adımı atacak da olabilir.
Ya Yavuz, sen şu anda neredesin?
Beyaz Saray yakınlarındayım.
Ha, tam Washington'un göbeğinde, Beyaz Saray'ın yakınlarındasın.
Evet.
Tamam. Hakan Bayrakçı bir şey soracak sana.
Yavuz Bey merhaba, kolay gelsin.
Dinliyorum.
Ee, bugün Obama Beyaz Saray'daydı.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Bunun konuyla ilgisi olabilir mi?
Evet.
Nedir? Bu açıklama Obama'nın ziyaretinden sonra mı yapıldı? Çünkü Obama'nın şu önemi var. Obama Türkiye ile ilgili olumsuz gelişmelerin e, en yoğunlaştığı başkanlık dönemidir Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet. Şimdi Obama'nın Beyaz Saray ziyareti bir sağlık reformuyla alakalı. Tabii ki de ben zannediyorum ki Rusya, Ukrayna savaşına ilişkin Türkiye'nin e, Türkiye karşı ve Orta Doğu ülkelerine karşı nasıl bir politika izlenmesi gerektiğine ilişkin bir fikir alışverişi de olmuştur.
İçişleri.
Ancak temelde şunu da unutmayalım. Sonuç itibariyle Biden'ın önünde de bir seçim var ve bu <clears throat> seçim üç ayda beş ayda yürütebileceğiniz bir kampanyadan ibaret değil. Biden'ın oyları gitme, gittikçe düşmeye başladı. Biden bir yandan Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin dış politikalarını devam ettirirken bir yandan da kendi iç politikasını devam ettirip puan toplamak zorunda önümüzdeki seçimlere ilişkin. Hatta daha da önemlisini söyleyeyim. Önümüzdeki seçimleri, A B D başkanlık seçimlerini boş verin. Kasım ayında milletvekilliği seçimleri var. Kongre kaybedilebilir. Bunların her biri çok önemli şeyler. Sadece Biden'ın ve Beyaz Saray'ın dış politikada olduğunu düşünmeyelim. İç politikaya ilişkin ciddi çalışmaları da var. Obama'nın ziyareti buna dayanıyor. Ancak dediğim gibi tahminim ve tecrübelerim illaki de Rusya ve Ukrayna savaşına ilişkin Türkiye karşı e, özel olarak Türkiye karşı da e, neler yapılabileceğine ilişkin, nasıl bir iletişim kurulabileceğine ilişkin de fikir alışverişi olduğunu düşünüyorum.
Peki Yavuz, ya bütün bu hikayeye şu şöyle denilebilir mi? Ee, ya Biden yönetimi Türkiye ile arayı düzeltmeye çalışıyor. Böyle bir yorum yapılabilir mi, yoksa bu böyle biraz fazla şey mi kaçar, hani iyimser mi kaçar Türkiye açısından?
İyimser mi?
Yani bir gazeteci olarak değil ama bir gözlemci olarak ben Biden yönetiminin bu ekiple devam ettiği sürece Türkiye ile ilişkilerini düzeltebileceğini, o niyetli olabileceğini pek sanmıyorum açıkçası. Çünkü Biden yönetiminin baştan sona oluşturan ekip Türkiye'yi her anlamda düşman gibi gören bir ekip diyelim. Onun için az önce bu mektubun motivasyonunun ne olduğuna dair bir ifade kullandım.
Ama bir tavır değişikliği yok mu ya Yavuz? Yani adam diyor ki Amerika'nın çıkarlarıyla uyumlu diyor. Amerika'nın ulusal çıkarlarıyla uyumlu Türkiye. Yani hani o düşmanca tavrı terk etmiş.
daha olumlu yaklaşan bir tavır varmış gibi görünüyor. Pardon?
Fo- fotoğrafta haklısınız. Fotoğraf o. Siz niyeti sordunuz. Yani Biden'ın niyeti bu olabilir mi? Yani Biden'ın kendi içinden geldiği için böyle bir şey olabilir mi? Biden istediği için, Türkiye ile arayı düzeltmek istediği için bunu yapıyor olabilir mi diye sordunuz. Ben ona hayır dedim. Öyle düşünmüyorum.
Hayır hayır ben niyeti ya niyeti Türkiye'ye düşmanlık da olsa konjonktür, gelinen nokta, Ukrayna Savaşı, NATO'nun önem kazanması, Türkiye'nin önem kazanması onun nezdinde filan, bütün bunlar birleşir.
Ancak fotoğraf
Niyeti ne olursa olsun mecburen durumu düzeltmeye çalışmak zorunda kalır. Yani böyle bir yorum.
bu konuda sizinle bu konuda sizinle hemfikirim. Bu adım buna işaret ediyor zaten. Stratejik olarak ilişkilerin düzelmesi gerektiği bir dönemde olduğunu düşünüyor artık Biden. Yani Türkiye ile olan kutuplaşmanın kendisine bir yarar getirmediğini ve bu kutuplaşmanın bir kenara bırakılıp Türkiye ile daha sıcak ilişkiler olması gerektiğini düşünüyor.
Evet ben
Şimdi buradaki
yoksa niye niye durup dururken kongresine Türkiye'ye F on altı satılsın diye tavsiyede bulunabilir ki?
Evet.
buradaki ayrıntı şu: yarın bir gün bu durum değiştiğinde tekrar eski tavrına dönebilir. Buradaki ayrıntı o. Az önce bahsettiğim böyle bir grup değil e, bu Biden'ın ekibi. Türkiye ile devam edelim, ömür boyu dost kalalım grubu değil. Bugün strateji gereği bu tavrı da alabiliriz. Aldılar zaten.
Hmm.
Yarın bu durum değişebilir. Bunu not, not olarak kenarda tutmak gerekiyor.
Ha doğru doğru o konuda haklısın.
Yavuz Bey,
Evet yani bu konjonktür devam etmezse farklı bir tutum alabilirler.
bir şey daha sorabilir miyiz?
Ya sen o mektubu okudun mu peki, tavsiye mektubunu?
Hı.
Sen, el, e, sana senin eline geçti mi o mektup?
Tavsiye mektubu Reuters, Reuters'ın kendi kaynaklarıyla elde ettiği bir mektup. Mektubun içerisindeki, eğer istiyorsanız mektubun bizzatihi kağıtlı ve imzalı, imzalı hali bende yok. Reuters'ın paylaştığı haliyle bütün dünya kamuoyu zaten bunu e, duyurmuş oldu. Orada zaten üç tane vurgu var. E, diyor ki e, vurgulardan biri de e, F on altı satışına ilişkin herhangi bir güvence yok. Yani biz illa da satın demiyoruz. Bir güvence söz konusu değil. İkincisi de bir zaman çizelgesi yok. Yani mektupta şunu da belirtmiyorlar. Ya şu tarihe kadar satmanızı tavsiye ediyoruz da demiyorlar. Mektupta sadece şu var. Ana temel düşünce olarak biz Biden yönetimi olarak bu ifadeyi kullanmıyor ama mektubu imzalayan ve yazan e, Dışişleri Bakanlığı olduğu için bu anlama geliyor. Biz Biden yönetimi olarak şunu diyoruz. F on altı satışına siz karşı çıkıyorsunuz ama bizim görüşümüze göre bunda bir sakınca yoktur. Hatta bizim de işimize geliyor, NATO'nun da işine gelecektir diyor. Mektubun e, yüzeysel hali bu şekilde Ahmet Hakan.
Özü bu, özü bu. Evet, evet. A, o, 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 onu anlıyoruz. Pardon?
Bir yorum gibi bir şey söyleyeceğim. Acaba katılır mı? Yani öyle düşünüyor mu kendisi de? Şimdi bir söylence var öteden beri. Biden'ın ekibinde ciddi bir Soros hakimiyeti var. Soros ekibi deniyor. Böyle bir laf var.
Ee, biraz önce de söyledi ya düşmanca bir tavrı var diye, ki ben Yavuz Bey'e katılıyorum bu konuda. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de yönetiminden de hiç haz etmiyorlar. Ee, bu o Soros ekibi e, sebebiyle mi bu daha çok böyle, yoksa genel batıdaki bu e, işte geçenlerde anlattığım Hollywood'un da seksen yıldır pompaladığı sebeplerle filan mı bizden hoşlanmıyorlar?
Yani mutlaka Soros'un da etkisi olduğunu düşünüyorum ancak genel itibariyle ekibi oluşturan e, bir ekip, yani A B D'de check balance denilen şey çok önemli. Kontrol ve denge çok önemli. Biden yönetiminin de sadece bir Soros e, motivasyonunda kurulduğunu düşünmüyorum. Ancak hangi dengelerle kurulmuş olursa olsun büyük bir kısmı Türkiye'ye karşı cephe aldığını zaman içerisinde gözlemleyip deneyimledim. Yani bilmiyorum çok doğru olacak mı anlatmam ama yani kendi anekdotumu söyleyeyim size, kendi yaşadığım şeyi söyleyeyim.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bir tane milletvekili, cumhuriyetçi bir milletvekili, yani demokratlarla bir alakası yok ama konuyu daha iyi anlamanız açısından söylüyorum. Bir toplantıda, bir görüşmede, özel bir görüşmede kendisi yanıma geldi, böyle konuşmak istedi. Beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum. Milletvekili olduğunu söyledi, yeniden seçimlere gireceğini söyledi. Cep telefonunu verdi. Sonradan Türk olduğumu söyledim. Fotoğraf çekilip çekilemeyeceğimi sordum. Yani bana cep telefonunu veren kişi Türk olduğumu öğrendikten sonra fotoğraf bile çekilmedi. Yani A B D'nin tavrı bu şekilde. Dolayısıyla biz bugün yaşanan şeylere, gelişmelere tamamen stratejik olarak bakmalıyız.
Anlatıyorum ya aylardır.
Pek de bir niyet olarak algılamamalıyız işin açıkçası.
Evet. Şimdi Ahmet Bey, tabii e, devletlerin e, vicdanı yoktur, çıkarları vardır. Zaten açıklamada da e, çıkarlarımıza uygun diyor.
Onu diyor zaten.
Şimdi e, o, olumlu bir adım.
Bu, bu iyi bir adım mı?
Onun gerekçelerini ortaya koyacağım. Yani e, son iki yılda, e, üç yılda çok şey değişti. Neler değişti? Bir, e, FETÖ ile ilgili ki destekledikleri kesin. Davalar, e, tartışmalar Türkiye'de e, belli bir seviyeye indi. Dolayısıyla o ikili ilişkileri engelleyen, e, tırmandıran bir ortamdan çıktı. İki, e, Dağlık Karabağ, Ka- Karabağ'da e, çözüldü.
Mevzu çözüldü.
Ermenistan'la ilişkiler başladı. Açılım başladı. Ermeni e, diasporası, lobisi e, eski gücüyle Türkiye karşıtlığı yapmıyor. Biraz önce e, Yavuz Bey de söyledi. İsrail Yahudi lobisi ki çok güçlü lobi, ilişkiler başladı. Üstüne Arapları koyun. Araplarla ilişkileri koyun. Üstüne Ukrayna'da Türkiye'nin Karadeniz'deki e, artan önemi, NATO'daki artan önemi koyduğun zaman tabii yani Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de
Pozitif tutumunu bir de sava Hayır, savaşla ilgili pozitif tutumunu da koyun.
evet yani net uluslararası ilişkilerdeki ilkelere uygun tutumu, NATO'yu destekleyen tutumu ve Doğu Akdeniz'de de işte araştırma gemileri falan biliyorsun bir stabil hale geldi. Suriye stabil hale geldi. Dolayısıyla Gerginlik döneminden e, Türkiye lehine, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri lehine e, olumlu anlamda çok önemli
Biraz
O zaman
gelişmeler oldu.
zaruretten mi oldu diyorsun komutan?
doğal yani böyle olmuş.
Bu doğal bir sonuç. Yani ben bunun olumlu yönde ilerleyeceği, özellikle
Çıkarları iki tarafında.
Hmm. Yani biraz zaruretten mi oldu diyorsun?
Ukrayna'dan dolayı daha sıcak bir şey. Dolayısıyla e,
Zaruretten değil de gerginlik gerginlik arttırıcı unsurlar ortadan kalktı diyor.
çıkarlar değişti, ilişkiler değişti. Evet, ortadan sorunlar ortadan kalktı.
E bir çeşit işte mecbur kaldılar gibi algılanıyor.
Yahudi, Ermeni, Yunan lobisi eskisi kadar mücadele etmiyor veya en azından tarafsız kaldı. Çünkü ilişkilerde tabii etkiler, etkiler, etkiler.
Peki bu kongrede de o zaman etkin olabilir. Etkiler yani.
Dolayısıyla bundan sonra evet etkiliyordu.
Çünkü o lobiler kongreyi etkiliyordu.
Bundan sonraki ilişkilerde e, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri NATO kanalıyla e, ki NATO Genel Sekreterinin burada önemli rolü var, e, daha olumlu bir çizgiye gireceğini, temel sorunun da Suriye olduğunu, eğer Suriye'de e, P K K, Y P G'ye desteğini çekerse e, Türkiye açısından da e, sorunları, ikili ilişkileri daha olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum.
Çözmüş olur. Bir devam edelim.
Evet.
Mete Bey'le devam edeceğim. Yavuz beklesin mi? Bekleyebilir misin Yavuz? Orada müsait mi durum senin açından?
Orada saat on altı zaten. Yani öyle.
Ayrı,
Bekler diyorsunuz saat on altıda.
Bekler tabii.
ayrılsak daha iyi olabilir.
Yani mesai devam ediyor.
<laughs> Çok.
Ya, duyamadım Yavuz'u.
Ayrılsak daha iyi olabilir.
Peki.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel anlattın. Washington'a selamlar. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.